Geldiği ilk günden beri taraftarı ikiye böldü. Kimi Beşiktaş seviyesinde değil derken kimileri ise böyle bir dönemde ilaç gibi gelir dedi. Belki de kendisi için en doğru yorumu yine o yaptı. Yeteneği tartışılır ama kesinlikle mücadele dozu yüksek bir adam. Athletic Bilbao maçının kahramanlarından biri Beşiktaş'ın Kuzeyli Kartalı Jonas Svensson'du. Avrupa Ligi'nde İspanyol ekibinin dört bir mağlup edildiği maç uzun süre hafızalarımızda yer edinecek gibi görünüyor. Maçın adamı şüphesiz Rafa Silva'ydı. Sosyal medyada en çok konuşulan isimse rakibin en büyük silahı Nico Williams'a geçit vermeyen Svensson oldu. Norveçli'nin o da tıpkı benim gibi bir insan yorumuna elbette katılıyoruz. Ama karşımızda Arsenal ve Barcelona'nın peşinden koştuğu yetmiş milyon euroluk bonservis bedeliyle büyük bir yıldız adayı var. Bu yüzden Svensson yine alçak gönüllü davranıyor diyebiliriz. Adana Demirspor'dan transfer olduğu Beşiktaş'ta kırk ikinci maçına çıkan Norveçli adeta büyük maçların adamı. Adı siyah beyazlarla anıldığından bu yana sık sık Rosier'le kıyaslanıyor. Fransız futbolcunun Beşiktaş kariyeri rüya gibi başlasa da son günlerinde taraftarı adeta çileden çıkarmıştı. Rosier sonrası Onur Bulut, Tayfur Bingöl ve Umut Meraş gibi futbolcuların yerine Svensson'un sağ bek için kötü bir transfer olduğunu söylemek pek de doğru olmaz.